Kemal Özdemir, Kemalettin Özdemir diyor herhalde, Latif Erdoğan, Hüseyin Gülerce, Ahmet Keleş gibi kişilerin cemaat içerisinde bir zamanlar önde görünüp daha sonra değerleri alabildiğini, hani cemaatin değerlerini alabildiğini kötülemelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, güzel bir soru. Şimdi herkes aklına bir cevap veriyordur işte de, yani delirdi bunlar, çıldırdı filan. Ben biraz normal buluyorum insanların bir dönem cemaatin içerisinde bulunup sonra ondan ayrılıp cemaate karşı mücadele etmeleri. Bunun çeşitli sebepleri olabilir. Ee, nihayetinde cemaat dediğimiz insanlar grubu ve o insanların işleyişiyle nasıl ilişki kurduğunuz, onlardan beklentilerinizin ne olduğu, bunların karşılanıp karşılanmadığı, hayal kırıklığı yaşayıp yaşamadığınız veya bir şey öğrendiniz, canınız sıkıldı, bununla mücadele etme ihtiyacı hissettiniz filan gibi şeyler etkili oluyor diye düşünüyorum. Ee, öte yandan hizmet denen prensipler manzumesi, yani değerler manzumesiyle nasıl ilişki kurduğunuz da önemli. Yani bir manada insan şöyle yapabilir. Hizmet hareketine dahil olur, kendince iyi işler yapar. Sonra bakar ki yamuk yanlış iş yapan insanlara denk gelir. Canı sıkılır, ayrılır, yaptığı iyiliği yanında götürür, der ki yani amel olarak, amel derken kendisi yanlış bir şey yapmamıştır filan. Böyle bir e, ne derler, move on psikolojisi içerisinde yani girer, yapar, eder, kafasına uymadığı zaman da çıkar gider, ayrı mesele. Böyle de olabilir. Ama tabii ki sadece yukarıdaki örnekler gibi değil. Başka sebeplerden ötürü de insanlar ayrılabiliyor. Kimisi daha açık, kimisi daha e, kapalı e, diyelim düşmanlık veya muhalefet veya eleştiri veya e, yok sayma veya bitirmeye çalışma gibi şeylere girebilir. Bunlar normal. E, şimdi mesela diyelim ki bir insanlar eğer bugün konuştuğumuz gibi mesela hani bazen ortaya çeşitli vesilelerle ortaya çıkan cemaat içerisinde bir kısım, özellikle Acıyorum yazısında Fethullah Gülen'den bahsettiği e, makam mansıp peşinde koşan, derviş gibi davrandığı halde aslında mal biriktirme arzusu peşinde koşan, makam arzusu peşinde koşan insanlar filan varsa ve bunlarla bu, bu tarz kişilerle veya gruplarla, çıkar gruplarla karşı karşıya gelirse e, bazen insan bunu cemaatin aslı, özü, tamamı zannedip buna tepki koyabilir. Benim böyle tanıdıklarım var. Yani cemaat içerisinde yozlaşmış, yolsuzluğa bulaşmış, çok tehlikeli, her türlü pisliği yapabilecek bir grup insanla, bir grup insanın cemaatin özü olduğunu düşünüyor. E, dolayısıyla bundan ötürü ayrılıyor insanlar. E, böyle olduğu zaman tabii böyle insanlar ayrıldıkça gerçekten o tarz insanlar etkin olmaya ve kolaylıkla işlerini yapmaya da devam ediyorlar. Bu da ayrı bir açısı ama mesela burada bu, bu küçük azınlığı, yani her grubun içerisinde diyelim yolsuzluk, zorbalık, şuculuk, buculuk yapma. Hatta yani cemaatin temel prensiplerine aykırı iş yapma eğiliminde olan, bunu gizleme eğiliminde olan, bunu ne pahasına olursa olsun cemaatin arkasına icabında gizleme eğiliminde olan insanların olması normal. Bunu anladık ama e, bunu görüp de bundan ötürü cemaatten kopması, bu bir tepki. İki, bunu görüp bundan ötürü o grupla mücadele etmesi, bu da anlaşılır. Ama bunu görüp bu, bu grubu cemaat zannedip bütün cemaat böyledir şeklinde bütün cemaatle mücadele etmesi, bu da ayrı bir şey. Ben yukarıdaki isimler için bahsetmiyorum. Çoğusu için başka e, sebepleri var diye düşünüyorum ama bunun haricinde bir de cemaatle ilgili yani ayrılıp e, insanların cemaat geçmişini kötülemelerinde kimlik kriziyle ilgili bir tarafı daha var diye düşünüyorum. Yani ne demek? Şimdi çok erken yaşlardan beri yıllarca işinde bulunmuşsunuz, katkıda bulunmuşsunuz, kimliğinizin oluşmasına çok ciddi bir e, katkısı olmuş mesela. E, bir şeyden bahsediyoruz, e, ne derler ona? Bir cemaatten bahsediyoruz. Bu cemaat ne oluyor? Zamanla e, sizin kimliğinizin çok önemli, ilişkilerinizin çok önemli bir kısmını belirliyor. Arkadaşlıklarınızın, sosyal çevrenizin, değerler yargınızın, tarihçenizin üç aşağı beş yukarı her şeyinize çok ciddi bir katkısı oluyor. Peki bu katkı sonuç itibariyle ayrıldığınızda bitiyor mu? Tam tersine büyük bir boşluk oluşturuyor. Bu boşluğu da dolduramazsanız bazen kendinizi cemaatin e, menfi tarafında tanımlamaya başlıyorsunuz. Mesela isim vermek zorunda olursam biraz münferit, münferit web sitesindeki hissiyatın genel şeyi bu. Yani tamam cemaatten ayrılmış ama e, yani yeni bir kimlik de edinememiş. E, cemaat muhalifliği kimliği üzerine yani yani aslında tam da oradan da ayrılamamış anlamına geliyor. Tam da şey yapamamış. Yani cemaate destekçi olma yerine öbür tarafında e, yer almaya başlamış. Böyle bir şey de olabilir. Yani kimlik kriziyle ilgili bir mesele de olabilir. Kolay kolay insanlar e, özellikle çok fazla engage oldularsa, çok fazla cemaatin içine dahil oldularsa e, bu, bu cemaatten ayrıldıktan sonra da hemen o boşluğu doldurmaları beklenmez. Bundan ötürü de e, bazı insanların e, yine cemaatle ilgili konuşmaları, kendi çıkışlarına sebep olan hareketlere benzer şeyler gördükleri zaman bunu devamlı dile getirme ihtiyacı hissetmeleri. Bak ben işte çıktım ama haklıydım, işte filan filan, işte adam şey yapıyor bu, bu şekilde yani relevant kalmaya çalışıyor. Çünkü bütün yani bizim mesela şey gibi düşünün, insanlar Türkiye'den ayrılıyor, bilmiyorum izleyicilerimizin ne kadar Türkiye'den. Bu esnada Türkiye'de olanlar yazmasın ama belki başka yerden yazanlar varsa biraz uluslararası mı onu da merak ediyorum ben. Yazabilirsiniz yorum kısmına. İnsanlar mesela Türkiye'den ayrıldıktan sonra Türkiye gündeminden kopamaması gibi bir şey. Neden? Hemen İngiltere gündemine adapte olamazsınız. Tam tersine Türkiye gündemine muhalif olarak eklemlenmeye, Türkçe olarak eklemlenmeye, aynı mevzuyu O gittiğiniz yerlerde küçük Türkiye'cikler kurmaya falan devam edersiniz. Aynı şey cemaatten ayrılanlar için de şey. Dolayısıyla bir rekabet olmuş oluyor. Düne kadar içinde olduğun şey bugün rakibin olmuş oluyor. Onu kötülemek bir rekabet anlayışına girmiş oluyor. Yoksa daha iyisini ortaya çıkarmak filan bunlar da olabilir ama ayrı mesele. Bir de tabii ben yukarıdakilerin bir kısmı için çok geçerli olduğunu düşünüyorum. Mesela Hüseyin Gülerce gibi insanlar. Yani hangisi geçer akçe ise o onu ona yatırım yapma şeyi var. Yani düne kadar cemaatin tarafında olmak, cemaatin içinde olmak, önünde olmak, sözcüsü olmak, cemaat işte kavramlarını kullanmak, cemaat kurumlarında çalışmak modaydı, geçer akçeydi, iyi bir şeydi, prestijli bir şeydi. Onu yapıyordur. Yarın e, tam tersini yapabilir. Bu konuda e, bazı insanlar kendilerini hiçbir şeyin mal şeyi zannetmezler. Bu yani e, hani böyle mesela e, mesela şöyle bir şey düşünün. Çoğunuzun aklına yatmaz da ben bir ara lisedeyken birine söylemiştim. Çok garip geldi. Mesela insanlar at yarışı e, şey bahisi oynayacağı zaman bir ata, ya bu at çok iyi, bu yarışı bu kazanır formunda bilmem ne filan der. Dolayısıyla o atı, ama başka bir yarışta başka bir atı tercih eder diyelim ve bu çok anlaşılır bir şey. Ama mesela futbolda bu sene Galatasaray sezon, şey, şeyi çok iyi kurdu, ta, kadroyu çok iyi kurdu. Bu sene Galatasaray'ı destekliyorum, kesin onlar şampiyon olur. Dün geçen yıl Beşiktaş'ı destekliyordum filan demez. Anlatabiliyor muyum? Bu manada bazı insanlar bu hani futbol sempatizanı olmak gibi görür bazı meseleleri. Yani kimliğinin bir parçası olarak içselleştirmek, öyle doğarsın, öyle ölürsün filan gibi görür. Bazısı da hangi at kazanacaksa ona e, yatırım yapayım diye görür. Yani yukarıdaki isimlerden bir kısmı e, an, yani kazanan ata oynamayı seven insanlar. Yarın öbür gün başka atlar kazandığı zaman Kemalist olur bunlar. Şey olur. O da olabilir. Yani bundan ötürü de insan e, yani zaten onun için tek değer kazanmaktır. Devamlı kazanan tarafta olmaktır. Asla ezilmemektir, yenilmemektir filan derken e, bundan ötürü böyle sonuçlar da ortaya çıkabiliyor. Ama dediğim gibi kısaca toparlarsam yani şey yaptım. İşte yani insanların cemaat dediğimiz grubun içerisindeki insanlarla nasıl bir ilişki kurdukları. Yani bazısı oluyor dolandırılıyor, bazısı oluyor bir haksızlık görüyor, buna bir çare bulunmadığını görüyor, bunu cemaatin komple bunu koruduğunu düşünüyor falan filan, böyle bir şeyle o ona karşı bir yani cemaate teşmil ediyor ve o şekilde devam ediyor. Bazısı cemaat içerisinde çok küçük bir çeteyle, bir çıkar grubuyla karşı karşıya geliyor ve mağdur oluyor ciddi manada. Dolayısıyla cemaat onu mağdur etmiş düşünüyor, tamamı yapmış düşünüyor. Bununla mücadele etmeden ötürü şey yapıyor. Direkt yani sanki hepsi böyleymiş, hepsi pislikmiş, hepsi şöylemiş gibi ağır bir şeye geçiyor. Bazıları kimlik krizi yaşıyor ve bu krizi aşamıyor. Negatif de olsa kendini o şekilde tanımlamış oluyor. Yani move on, yani hayatıyla devam edemiyor. Bazıları da e, geçer akçe olarak e, cemaat taraftarlığı olmanın para ettiği zamanda cemaat taraftarı oluyor. Cemaatten ayrılmanın para ettiği zamanlarda da e, cemaatten ayrılmayı tercih ediyor. Bence kısaca özetledim sonunda da.